Beraber gideceğiz. Tamam bekle. Abim Allah'a emanet.
Eyvallah.
Nereden
Urla'daydı. Değil mi beraber?
Geleceğim mi?
Ben seni takip edeceğim diye şey yapıyorum ya. Konum açmadım.
Ben bilmiyorum konum aç kanki.
Ha.
Attım ben konumu. Ben gelirim nasıl olursa. Arkadaş beni getirir müsait oldukça. Arkadaş beni getirirse ismini Aslan benim. Beraber.
Instagram'ın varsa takip et.
Hacı.
Beraber gidelim. Biz de orada Özay'la bir selamlaşırız oradan.
Sen biliyor musun yeri?
Arkadaşlar biliyor tam yerini. Tam
Biz seni takip edelim o zaman.
O zaman grup halinde gidiyoruz.
nokta atışı.
İyi hadi bakalım.
<laughs>
Özel şok.
Çayı fazla demlesin. <laughs>
Aynen.
Gidici gibisiniz galiba.
Efendim?
Gidici gibisiniz galiba.
Bir hocamız var, onu ziyaret edeceğiz. Başka bir camiye.
Maşallah. Maşallah.
Benim de mesai var. Bugün çalışıyorum zaten.
Tamam.
Orada Torbalı'ya yetişeceğim.
Biz tembel adamız, çalışmıyoruz bugün.
<laughs>
Bizim yolumuz Irak.
Irak. Biz de Irak'a gideriz. Bir Suriye gidiyoruz, Suriye'ye gideriz, sonra Irak'a gideriz.
O da olur inşallah. <laughs>
Ekip bizden daha genç. <laughs>
<laughs> Sen ne iş yapıyorsun?
Ben kuyumcu sektördeyim abi. Kemer altında.
Maşallah. Maşallah, bize kuyumcular çoğalıyor böyle.
Var mı başka?
Var tabii.
Kim?
Halis var.
Halis mi? Halis abi tanıdık.
Ya.
Hani nerede?
Gitmiş.
Allah Allah. Kemeraltı nerede kuyumcu?
Kemikler'de.
Halis abi bizde çalışıyordu.
Allah.
Oradayız. Aslan abideyiz. Aslan sabahı.
Pero Pulse. Bunlar güzel motor.
Nereye gidiyoruz hep beraber?
Dağdan inmiyor bu motor. <laughs>
Evet. Biz artık daha da hoplayıp zıplamıyoruz artık.
Biz biraz hoplayıp zıplıyoruz, o yüzden hafif bir şey lazım.
Doğru söylüyorsun.
<laughs> Bu bile ağır da yani.
Honda'lar var bunların ufakları biraz daha güzel.
C R F'ler var aynen.
Evet.
Genç göstermiyor maşallah.
yüz seksen ama kaç? iki yüz elli mi?
iki yüzlük bu.
iki yüz.
Honda'lar iki yüz elli, bu iki yüzlük. Ama aynı yerlere gidiyoruz.
Honda'nın bir de yüz seksenlikleri var.
Uzun boylu sarı kebap.
Honda'da üç yüz seksen bilmiyorum ya. iki yüz elli C R F'ler var da.
Hı hı. Biraz daha eski model. Onlar eskiden ormancılar kullanıyordu onları.
Ha, eski olabilir. <laughs> Doğrudur.
Onlar çok dayanıklı.
doksan gösteriyor.
Evet.
Oy.
Kolay kolay arıza yapmıyor. Sadece gidiyorlar.
Gidiyor.
<laughs>
Tek bir kusuru var, gidiyor.
Gidiyor.
<laughs>
Ama gitsin ya.
Genç kral kursu.
Arada bir duruyorsa mesele yok. <laughs>
Allah bize uzun ömür versin inşallah.
Arkadaşlar beraber. Amin.
Sen
Aynen ben ee, onu getirdim.
Aynen beraber aynı yerde oturuyoruz.
Haftaya nasipse üçüncü bir kişi daha getireceğim.
İnşallah.
Görüştük şimdiden, haftaya çağır dedi. Denk gelirsek.
Tamam.
Selam söyleyin.
Gençlerin aramızda gördüğümüz zaman biz seviniyoruz yani.
Gençler diyor, sen ayrılabilirsin.
Hangisi?
<laughs>
Kusura bakmayın.
Gençler oturuyoruz böyle.
Ayağı sekenler gelmesin diyor.
Böldüm. <laughs>
Kaçıyor musun? Gideyim Ali abi yavaş yavaş. Tabii ya. Daha git.
<laughs> Müftüyü aldık geldik diyelim.
Abi yavaş git burada. Mustafa da geliyor. Mustafa hadi Mustafa.
Geliyor.
Mustafa'yı da kaptırdık.
Bilal, ışıklara bak. Fahri abi geç, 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 geç. Bilal, bu iş başka yerlere gidiyor oğlum. <laughs>
Özay'ın vay haline. Özay şimdi ayet okuyordur, yarıda kalacak, unutacak her şeyi.
Fahri abi, bu iş başka yerlere gidiyor söyleyeyim. <laughs> Şuraya gireyim. Abi başka yere gideceksen söyle. <laughs>